Nasıl?
Kağıt mı çaldın lan?
Kiraz çalmış mı?
Ne kağıt oğlum?
He?
Sana.
Hırsızlığa mı başladın?
Ne kağıt oğlum?
Hastaneye gittin mi?
Ne Ya doktor ya siktir siktir.
Yalan söylemişler. Olmamış.
Seni,
Gittim oğlum gittim.
Ya.
Ekrem'le gittim.
Ne diyor?
Arayayım mı Ekrem'i?
Ara.
Doktora, doktora gittik.
Ne diyor?
Yok dedi, olmaz dedi. Bir daha heyete gireceğimiş.
Yok doğru doğru. Ne oğlum dalga geçmez.
Sigara mı?
sen, seni çok fena konuştun.
Oğlum ben ama sikerim bana bak.
Sigara mı?
Niye öyle diyor lan?
Kime yalan
Doğru konuş.
Yalan söylemişler, seni kandırmışlar.
Sen ne ya sonra siktir Çekme oğlum sen de ya.
Seni bana da Seni
Ateşe bak.
Çekme oğlum.
Seydi abi bize yok mu?
Siz kimsiniz lan?
Oğlum seni benim arkadaşım kaçmayın.
Eve gidiyorum işim var.
Amcanın oğlu. Amcanın oğlu.
Eve mi?
Eve gidiyorum lan.
Ne yapacaksın orada?
Ne yapayım yatacağım.
Bu saatte.
He.
Sinan oraya geleceğim ben oğlum birazdan.
Ha.
Birazdan gelirim.
Sinan'ın oraya mı takılıyorsun sen?
Orada işte.
Sinan'ın oraya mı takılıyorsun?
Ben eve gidiyorum.
Oğlum doktor yapmamış diyorum işi doktor.
Lan siktir.
Doktor yapmamış. Anamı.
Sikerim lan.
Tamam lan yapmıyor.
Ne vuruyorsun?
Amına kodumu vurayım mı lan? Yapacağım mı lan bir de?
Oğlum şuradan git.
Doktor yapmamış diyorum oğlum işi.
Tüh amına koydum. Ben seni içinden bilmiyorum ben lan.
Niye sinirlendireyim oğlum?
Ceyyar, Ceyyar.
Gel gidiyor mu lan? Gidiyor mu? Hı?
Ceyyar, Ceyyar.
Gidiyor mu lan?
Oğlum nereye gidiyorum pişman ya.
Tamam gidiyor mu doktora? Tamam lan hadi çık gidiyor hadi.
Oğlum nereye gideceğim dur ya.
Ceyyar.
Hastaneye gidecek kalk.
Ben nereye gideyim lan?
Amına koyayım karnına bıçağı vurayım.
Yalan lan Ceyyar'ın yanına gidiyor Ceyyar.
Oğlum abi etme bak seni ederim seni bak.
Ceyyar'ın yanına gidiyorsun oğlum.
Oğlum sen seni ederim bak.
Şerefsiz. <laughs>
Nereye gidiyorsun nereye?
Lan yapma oğlum nereye gidiyorum lan?
<laughs> Amına koyayım karnına bıçağı vurayım. Dur lan! Dur!
Oğlum şurada.